Herkese merhabalar. Kanalım Sütlü Mutfak'a hepiniz hoş geldiniz. Kış hazırlıkları 2 serimize bugün biber turşuları devam edeceğiz. Benden en çok istenen tariflerden birkaçını yapacağım size. Çok lezzetli bir yağlı biber turşusu yapacağız. Yağlı kırmızı biber turşusu yapacağız. Mısır nasıl konservelenir? Hani böyle alıyoruz ya dışarıdan hazır mısırlar. Nasıl konservelenir size onu anlatacağım. Bir de domatesli bir turşu yapacağım ki akıllara zarar. Yani o kadar net söylüyorum. Hadi bakalım kış hazırlıkları 2 serimiz başlasın. Tarifim domatesli biber turşusu. Pişirme yok. Ondan sonra kavurma yok. Hiçbir şey yok. O kadar kolay, lezzetli ve pratik ki anlatamam. Bence hepiniz yapıp bu turşudan mutlaka koymalısınız. Öncelikle ölçüm şu: 3 kilo domatese 1 kilo biber kullanacağım. Ben bu kıl biberlerden kullanıyorum. Benimkiler acı değil ama biz acı seviyoruz derseniz siz lütfen acısını kullanın derim. Öncelikle rendeden geçiriyorum domateslerimi. Bir robot yardımıyla da yapabilirsiniz ama bu sefer suyunu çok bırakıyor. Ben böyle azıcık içinde taneli taneli kalmasını seviyorum. O yüzden ben rendeden geçireceğim. Şimdi 3 kilo domatesimi <laughs> öncelikle rendeden geçiriyorum. Rendeleyin. Aman ha. Ziyan etmeyelim domatesleri. Güzelce rendeliyoruz canlar. Biberlerim var. Daha önce de söylediğim gibi ben kıl biber kullanacağım. Kesinlikle saplarını ayırın. Çünkü bu turşu böyle kaşık kaşık yenen bir turşu. Kaşığa gelebilecek ölçüde biberlerimi doğruyorum canlar. Ne büyük ne küçük. Hani içinde biber olduğu da belli olsun. Böyle ince ince değil de bir tık daha şu boyutlarda. 1 kilo biberimi doğruyorum. 3 kilo domatese 1 kilo köy biberi doğrayacağım. Saplarını mutlaka alın. Kaşıkla yeneceği için aman ha diyorum. Biberlerimi de bu ölçüde hepsini güzelce doğrayacağız. Canlar 3 kilo domatesimizi rendeledik. Üzerine 1 kilo kıl biberimi ilave ediyorum. Ben acısız tercih ettim ama acı seviyorsanız siz acılı da yapabilirsiniz. Şurada şöyle bir başa yakın sarımsağım var. Onları da büyük büyük doğradım. Böyle ağzınıza gelmesine hoşlanmıyorsanız onu da böyle küçük küçük doğrayabilir ya da bir rondodan, bir rendeden geçirebilirsiniz. Üzerine 6 yemek kaşığı kaya tuzumu ilave ediyorum. 1 su bardağı sıvı yağ ve 2,5 su bardağı sirkem var. Bütün malzemelerim, yapacağım işlem bu kadar. Sadece artık karıştırıyoruz. Karıştırmamdaki amaç da kaya tuzumun içinde güzelce erimesi. Turşum bu kadar canlar. Artık kavanozlayacağım ve yemeğe hazır hale getireceğim. Oh, misler misler oluyor inşallah. Yiyen herkese şifa olsun.
Löp löp et olmasın, <laughs> can olsun, kan olsun. Güzel yaz domatesi öyle de güzel koktu ki böyle anlatamam size, insanın ekmeğe banıp banıp yiyesi geliyor. Şimdi biraz karıştıralım. Tuzumuz erisin. Canlar, artık domatesli biber turşum kavanozlara gitmeye hazır. O kadar lezzetli ve güzel oluyor ki anlatamam. Hem de gördüğünüz üzere acayip pratik. 3-4 gün sonra tüketmeye başlayabilirsiniz. Şimdi birkaç gün böyle oda sıcaklığında bekleyecek. Daha sonra serin bir yerde saklayabilirsiniz. Ya da serin bir yeriniz yoksa buzdolabına koyup orada da saklayabilirsiniz. Böyle kaşık kaşık yedirten bir turşu. Yani ben özellikle çok seviyorum. Böyle bir tarhana çorbasının yanında falan efsane güzel oluyor. Ay döktüm birazcık. Ben 4 tane yarım, bir tane 1 kiloluk çıktı. Şöyle ağzını sıkıca kapatacağız. Sık kapatma noktada da şöyle bakın. Tersine 1, 2, 3 yapıp buraya doğru kapatıyorsunuz. Hemen oturuyor zaten. Dediğim gibi tersine 1, 2, 3 yapıp hop kapatıyorsunuz. Bu kadar. 1, 2, 3 yapıp kapattık. Aşırı kolay ama lezzetine doyum olmayacak bir tarif, haberiniz olsun. Mutlaka deneyin derim. 1, 2, 3 hop. Evet. <laughs> Domatesli yağlı turşularımız da servise hazır. Daha doğrusu beklemeye hazır. Mutlaka deneyin. Yani en favoriniz olacak, o kadar söyleyeyim. Gelelim bir diğer tarifimize. Hemen şimdi bunları atmayı planlıyorum haşlanmaya. İsterseniz böyle elinizle bir alan açıp mısırlarınızı tek tek elinizle de yapabilirsiniz. Ama aslında hiç uğraşmaya gerek yok. Neden yok? Bakın. Şimdi göreceksiniz. Şöyle dibinden girmeniz lazım yalnız. Şöyle dibinden gire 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 hop <laughs> evin her yerine mısır yaparaktan <laughs> mısırlarınızı haşlayabilirsiniz. Süt mısır, bakar mısınız? Sütünü bıraktı hemen. Ben saçaklarını ayırdım. Ondan sonracığıma da biraz da yıkadım tabii. Temiz olsun. Gelelim mısırları ne yapacağımıza. Bir tencere suyum var gördüğünüz üzere. Mısırlarımızı öncelikle haşlayacağız canlar. Tencereye boşaltalım. Daha sonra kavanozlayacağız. Tuzunu, yağını falan o zaman koyacağız zaten. Olan şu, tencereye koyuyoruz ve bir güzel haşlıyoruz. Geldik benden en çok istenen turşu tariflerinden birine. Kırmızı biber turşusu, yağlı biberli. Şöyle bir şey canlar, bu aşırı kolay. Yani bugün yaptığım tariflerin aslında bence hepsi çok kolay. Hepsini gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz diye düşünüyorum. Ben azar malzemeden yapıyorum ki hani iki kişi olan da yapabilsin. Çok kişi olan da sayısını arttırsın, öyle yapsın.
Şimdi ne yapacağım? 1 kilo kırmızı biberim var gördüğünüz üzere. İyice bir ayıklayın şeylerini, tohumlarını. Tohumu kalmasın çok. Hatta yıkayabilirsiniz tekrar. Ben öyle yapıyorum. Şöyle doğradıktan <laughs> sonra bir daha yıkıyorum. Hiç böyle tohum kalmasın isterim çünkü. Kırmızı biberlerimi doğrayacağım. Ama kırmızı biberlerimi doğrarken ne küçük olsun istiyorum, ne büyük olsun istiyorum. O yüzden bakın şu boyda, kuşbaşı derler ya, hani kuşbaşından bir tık boyutta doğramanız yeterli olacaktır. Hani ideal boyum şu. 1 kilo biberimi bu şekilde küçük küçük doğruyorum. Zaten şöyle göstereyim. 1 su bardağı üzüm sirkesi, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuzu ocağa alacağım ve kaynatacağım. Daha sonra içerisinde kırmızı biberlerimi kavuracağım. Hepsi bu kadar. Acayip lezzetli, güzel ve yani sofralara renk katıyor, öyle söyleyeyim. Hiç öyle közlemeye falan uğraşmanıza gerek kalmıyor. Hadi bakalım biz ocağa gidiyoruz. Canlar bakın kaynadı. Kaynadıktan sonra üzerine doğradığımız biberlerimizi ilave ediyoruz. Ve 5-6 dakika kavuracağız. O kadar. Fazla değil. Zaten o hemen pörsümeye başlayacaklar. O su her şeyi yeterli gelecek. Harika, lezzetli bir turşu olacak. Şimdi böyle 5-6 dakika hemen kavuruyoruz. Bir yandan da maydanozlarımı doğradım ve sarımsaklarımı ufalttım. Şimdi bunu karıştıra karıştıra pişirelim. Kırmızı biberlerim bakın oldu. Üzerine biraz sarımsak. Sarımsaklarımı böyle ince ince doğradım. Maydanoz kesinlikle çok yakışıyor. Hem böyle kavanoza da çok şık duruyor. Uf, şuna bakın ya. Böyle bile yiyebilirsiniz yani. Şu an kırmızı biberin kilosu ucuzken alın. Bu tarifi deneyin. Harika bir şey oluyor. Şimdi hemencecik bunu kavanozlamaya başlayacağım. Canlar, yaptığım kırmızı biberlerimi artık kavanoza koyuyorum. O kadar güzel, lezzetli ve bereketli oluyor ki 1 kilodan baya baya çok çıkıyor. Çünkü o közlediğimiz zaman hani közleyip atıyoruz ya buzluğa. Orada bu kadar çok çıkmıyor. Bu daha bereketli, hem bir turşu gibi hem bir salata gibi, hem böyle daha bereketli oluyor. Şimdi en son yağlı biber turşusu Instagram'da yaptığımda bir patlama yaşanmıştı. Öyle söyleyeyim, herkes bayılmıştı ve deneyen herkes aşırı memnun kalmıştı. Gene bunu da 1 kilo biberden yapacağım. Siz arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Bundaki olan şu, biberlerimizin sadece saplarını alıyoruz ki hani kolay kolay yensin. İsterseniz saplarını da almayın. Yiyen düşünsün derseniz bırakın ama bence böyle kütür kütür yenmesi açısından kesinlikle sapları alınmalı. Biberlerimi yıkadım. Bir saplarını alıyorum. Böyle bunları bütün bütün koyacağız. Bir doğrama bir şey yok. İsterseniz doğrayın ama gerek yok. Böyle bütün bütün daha güzel oluyor. 1 kilo biberimin saplarını ayıklıyorum. Mısırlarım haşlandı. Şöyle güzelce kavanozlarımı dolduruyorum.
Dediğim gibi size saçakları üstüne çıkmaya başlıyor zaten. O konuda içiniz rahat olsun. Onları bir kaşık yardımıyla toplarsınız. Canlar, üzerine 1 çay kaşığı toz şeker, şöyle 1 çay kaşığı da tuz atıyoruz. Ve mısırlarımızın üzerine gelecek kadar su koyuyoruz. Sonra kapatacağız. Bakın zaten hemen su geldi. Çok süzmediğimiz için şöyle misler gibi mısırlarım artık konservelemeye hazır. Az önce gösterdiğim gibi 1, 2, 3 terse yapıp hop bir kere ileri yapıp sıkıyorum. 1, 2, 3 terse hop bir kere. Artık mısırlarım da konservelenmiş durumda. Harika oldu. Yağlı biber turşum içinde hemen 1 su bardağı suyum var. 1 su bardağı sirkem, elma ya da üzüm fark etmez. 1 su bardağı da sıvı yağım var. Bunların üzerine 2 tatlı kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Ocağa alıyorum. Kaynadıktan sonra biberlerin içinde soteleyeceğiz. Hadi bakalım biz ocağa. Yağlı biber turşum içinde burada sirkeli sulu karışımı bir güzel kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra köy biberleri, daha doğrusu kıl biberlerimi üzerine ekleyeceğim. Kaynayan sirkeli karışımımızın üzerine ayıkladığımız kıl biberlerimizi koyuyoruz ve bir kevgir yardımıyla karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Zaten göreceksiniz rengi değişmeye başlayacak. Onlar diyecek ki beni artık buradan al. Biberlerim yumuşayacak, rengi değişecek. O zaman anlayacağız ki turşumuz olmaya başlamış. Canlar bakın öyle hemencecik olmuyor ama hafif hafif bir sararmaya başlıyor. Siz böyle başında kevgirle bekleyin. Ara ara şöyle karıştırın. Güzel olacaklar. Canlar, biberleri kavanozuma doldurdum. Bu artan yağımız vardı biliyorsunuz. Onu da üzerine dolduruyoruz şöyle. Zaten o tam o ölçüde oluyor. Siz bu işlemi 1 kiloluk kavanozda da yapabilirsiniz. Bakın tam istediğim ölçüye kadar geldi. Kapatıyorum. Bu vallahi soğuduğu anda tüketime hazır. Bu konuda hani çok beklemenize gerek yok. Gerçi yaptıklarımın hepsi tüketime hazır. Hadi bakalım, hepinize afiyet olsun. Turşularımız hazır canlar. Domatesli biber turşum, haşlanmış mısırım, yağlı kırmızı biber turşum ve yağlı köy kıl biberi turşum. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Kış hazırlıklarına devam edeceğiz. Bakın arkada biberlerim közleniyor. Görüşmek üzere, hoşçakalın.